Şöyle yaklaşın, şöyle yaklaşın. Fotoğraf alacaklar. Hanımlar şöyle gelsin, hanımları şöyle davet edin. Hanımları davet edin.
O da geçti. Biraz da geçti.
Değerli basın mensupları, basın açıklamamıza teşriflerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle şu ya da bu cemaat adına burada konuşmadığımızı ifade etmekle birlikte serde aczmendi olduğumuzu ve şayet bir kusur var ise bize ait olduğunu beyan etmek isteriz. Akabinde kısaca neden burada olduğumuzu ve neden bu basın açıklamasına ihtiyaç duyduğumuzu ifade meramında sizlere kısaca bir bilgi vereceğiz inşallah. Bu açıklamaya sebep olan konu dört hanımefendi kardeşimizin İstanbul'dan Konya istikametine seyahatidir. Bu seyahat İstanbul Dudullu metro tesislerinden başlamış ve Konya'da nihayet bulmuştur. Çok şükür ki kazasız belasız gerçekleşmiştir. Rutin şehirler arası bir seyahatin basın açıklamasına konu olması Türkiye gibi muasır bir devlet çatısı altında sadece trajikomiktir. Şöyle ki, bahsi geçen hanımefendi kardeşlerimiz metro Dudullu tesislerinden sıfır üç on bir iki bin on üç saat on bir onda kırk iki D H B yirmi beş plakalı araca binmişler ve bu seyahat üç namaz vaktine tevafuk etmiştir. Buraya kadar her şey normal, anormal bir durum yok. Gelelim bizim itiraz ettiğimiz hususa. Bu dört hanımefendi kardeşimizin İstanbul'dan biletlerinin alınması vaktinde özellikle Metro Turizm Dudullu yetkililerine namaz vakitlerinde aracın durup kendilerinin namazlarını eda için mola verilip verilmeyeceğinin sorulduğunu ve yetkililerce kendilerine namaz için mola verileceği ifade edildiği halde böyle bir mola verilmemesidir.
Kardeşlerimizin üç vakit namazından sadece ikindi namazlarını eda edebilmeleri ve öğle ile akşam namazlarının ne yazık ki umursanmaması sebebiyle geçmiş, geçirilmiş olması sizin ve bizim burada olma sebebimizdir. İkindi namazının bir molaya tevafuk etmesi haricinde diğer iki, diğer iki vakit namazın kardeşlerimizin şoföre bütün ısrarlarına rağmen kaçırılmış olması esef verici ve kınanması gereken vahim bir durumdur. Bu topraklarda asıl olan İslam'dır. Ve sizin için de bizim için de bu bir şereftir. Biz sadece İslam'ın bize emri olan günde beş vakit namazın metro turizmdeki bazı insanların vurdum duymazlığı yüzünden ya da gaflet mi demeli, bunu bilemiyoruz. Geçmesine, geçirilmesine rıza göstermeyeceğimizi buradan sizin aracılığınızla ifade ediyoruz. Önce de ifade ettiğimiz şekliyle biletler alınırken metro turizm yetkililerine sorulduğu halde ve kendileri tarafından namaz vakitlerinde durulacağı ifade edildiği halde neden göz göre göre iki vakit namazın heba edildiğinin izahını birileri bize yapmak zorundalar. Bu duruma sebep seyahat edenlerin hanımefendi olmaları, fıtraten zayıf olmaları mıdır bu pervasızlığınızın sebebi? Unutulmamalı ki bu toprakların her santimetre karesinde ebediyen İslam hüküm ferma olmuş ve olacaktır. Bu dinin civan mert fertleri yapılan zulme asla sessiz kalmayacaklardır. Bu böyle biline. Affınıza sığınarak deriz ki Anadolu'da bir tabir var ve hatırlatmakta da fayda var. Latif bir ifadeyle kuş kuşa buyurur, kuş da kuyruğuna buyurur. İstanbul'da ve Konya'da bu konuda hassasiyet sahibi olan bizler yetkililerle ne kadar konuşmaya çabaladıksa da her konuştuğumuz yetkili bir üstünü işaret ederek sorumluluğu tabiri caiz ise bir gölgeye havale etmiştir. Bizler karşımıza ciddi bir muhatap buluncaya kadar bu muhatap bizlerin zımnında ve tüm Müslümanlardan özür dileyinceye kadar konuyu takip edeceğimizi sizin aracılığınızla bildiririz. Bu bir değil, iki değil, İstediğimiz son olmasıdır.
Son olarak vaktinizi daha fazla almamak adına toparlamak gerekirse Metro Turizm'in inisiyatif kullanmayarak ve namaz vakitlerinde durmayarak sorumlu olan şoföründen tutun da tüm şirket ortaklarına kadar buradan kınadığımızı bildiririz. Deriz ki kuşlara da selam olsun. Hasbünallahi ve nimel vekil, nimel mevla ve nimel nasir. Sabrımızın da bir sonu var ve artık zorlanmasın. Hepinize buraya gelip ümmetin sesi olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Allah sizden razı olsun. Hassasiyetin, biz şimdi en son metro turizmi örnek verdik ama bu e, firmaların çoğunda var bu örnek. Yani İslam olan bir ülkede yaşanıyor ve hassasiyet gösterilmiyor. Bugün bir otobüsteki yolcuların e, V C'si geldiği vakit, bu şoföre söylendiği vakit otobüs firmasının o şoförü durur mu durmaz mı? Allah için soruyorum size. Durur. E kardeşim, namaz hassasiyetinde niye durmuyor otobüs şoförleri? Allah'ın emri değil midir bu? Yani tüm firmaların hassasiyet göstermesini istiyoruz. Sadece metro değil, yani genel olarak konuşuyoruz şu anda. Ee, ama yani metro bunların başını çekiyor şu anda yani.
Namaz düşmanlığı yapmasınlar. Namaz vakitlerinde namaz molası versinler. Tüm firmalar. Bunu istiyoruz.
Soracağınız bir şey yoksa Allah razı olsun. Bu kadar yeter.
Mikrofonlar. Bekir.
Biz basın.